Merhaba arkadaşlar. Bugün size görmüş olduğunuz silahı sökmeyi göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz silah kuru sıkı bir silahtır. Gerçek silahla asla işimiz olmasın. Bireysel silahlanmaya karşıyım. Bunu baştan söyleyeyim. Ee, evet başlıyoruz. Şarjörünü çıkardıktan sonra şarjörün boş olduğuna emin olalım. Daha sonra bunu en geriye itiyoruz. Şunu kaldırıyoruz. Böyle tutarken şuradaki pimini boşluyoruz. Pimini çıkarttık. Daha sonra silahımız zaten yukarı doğru gelecektir. Şöyle çıkarttık. Böyle daha düzgün, güzel duruyor değil mi? Şimdi birleştirmeye gelelim. Şöyle taktık onu. Şöyle. Bunu zaten takması kolay ama pimini yerleştirmesi çok zor. Şöyle. Şuradaki horozunu alır şey yapıyoruz. Normal konumuna getiriyoruz. Daha sonra pimini şuraya tutturuyoruz. Tekrardan hafif ittiriyoruz. Şöyle ittirdik. Daha sonra biraz daha geri çekerek şuradaki bölümüne sokuyoruz. Silahımız hazır.